Değerli kardeşlerim, bizlere biri bir iyilik yapınca ona teşekkür etmemiz, Allah razı olsun dememiz çok önemlidir. Ancak bazılarına bu çok zor geliyor. Gurur meselesi yapıyor. Ben niçin ona teşekkür edeyim ki diyor. Halbuki bize biri bir iyilik yapınca ona teşekkür ettiğimizde aslında Allah Teala'ya şükrümüzü yerine getirmiş oluyoruz. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyuruyor: La yeşkurullâhe men la yeşkurun nas. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a teşekkür edemez buyuruyor. Yani bizler insanlara eğer teşekkür edecek olursak, bize yapılan bir iyiliğe karşı teşekkür ederim, Allah razı olsun dediğimiz zaman Allah Teala'ya şükretmiş oluyoruz. O zaman le in şekertum le ezidennekum. Eğer şükredecek olursanız elbette ve muhakkak ki artırırım buyuruyor Rabbimiz. Bizler de şükredelim ki Allah Teala nimetini bizlere daha fazla artırsın değerli kardeşlerim. Allah Teala bizleri şükreden kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.